Yeni bir programdan merhabalar. Yine fark yaratan kadınlarla birlikteyiz. Duygu Hanım'la bugünkü konuğumuz Fatma Hanım. Fatma ablamız. Fatma ablamızın çok enteresan bir hikayesi var. Denizli'yi bilenler bilir. Denizli'de Bayramyeri Meydanı'nda pazar arabasıyla başlayan bir hikayesi var. Ben dinlediğimde çok enteresan gelmişti. Ki hani hep böyle dinleriz ya, şuradan başlamıştım diye. Evet. Fatma ablamız köyünden, evinden çıkıp Denizli Bayramyeri Meydanı'nda başlayan hikayesini şimdi kendisinden dinleyeceğiz. Hep beraber Duygu Hanım'la Fatma Hanım'a dönelim. Fatma Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Tolga Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler Duygu Hanım. Nasılsınız?
Merhabalar, <laughs> iyiyim. Siz nasılsınız?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ben de acayip heyecan var yalnız. Sizde nasıl?
Oh, güzel. Heyecan var tabii.
Evet. Çok heyecanlıyız.
Evet, yani ben ilk konuğu almanın bir heyecanı ve mutluluğu var. Sabah evden gelirken attığım videoda gördünüz zaten onu.
Evet. <laughs>
Şimdi Fatma Hanım, ben Duygu Hanım'dan öğrendim hikayenizi. Aldığım notlarda da bu evde yaptığınız salçayla başlamış bu hikaye.
Evet.
Ve şöyle daha sonra da tarhana, erişte, burada zaten görüyorum biber, nar ekşisi.
Evet. Pişi, cennet elması,
Cennet hurması var.
Evet. Ben yani bunları tabii bizim hani Anadolu'da kadınlarımız, annelerimiz, eşlerimiz herkes yapıyorlar biliyoruz ama sizinki farklı boyuta taşımış.
bulgur onları. Evet.
Bunu ben yani bu hikayeyi biliyorum ama bir de sizden dinleyelim. Bu arada Duygu Hanım'ın da bildikleri var benim haricimde, siz de paylaşabilirsiniz.
Evet. <laughs>
Evet. Ben ticareti çok seviyorum. Hani evde elimi kolumu bağlayıp oturan bir bayan değilim. Çocuklarım küçük olduğu için, bakan olmadığı için hani bir bakıcı bırakamadım. Ne yapabilirim? Bir şeyler alıp hep satmaya, eşime destek olmak için. Böylelikle bir şeyler alıp, ben Burdurluyum aslen, Burdur'a, köyüme çarşaftır, çoraptır, yazma ne bulursam götürüp satıp çok güzel paralar kazandım.
Evet.
Ben dedim çok güzel para kazanıyorum dediğim zaman hastalandım, amansız hastalığa yakalandım.
Eyvah. Özür dilerim. Bu arada eşiniz çalışıyor mu?
Eşim de emekli çalışıyor.
Emekli.
Hı hı.
Hem emekli çalışıyor.
Tamam ama siz yerinizde rahat durmadınız ya. <laughs> Ben onu anladım.
Duramıyorum. Eşim çalışmamı istemiyor.
Evet.
Ama ben duramıyorum. İşte hastalık sürecime 6 ay bir ara verildi. Tedavi gördüm.
Çok geçmiş olsun.
Çok şükür iyiyim. Tekrar başladım. Sonra arkadaşımdan 3 kilo salça aldım ben.
Peki bu aldığınız salçayı o ilk anlattığınız mıydı yoksa iyileştikten sonraki süreçte mi oldu?
İyileştikten sonra
Tamam. Hani şunu merak ettim. İlk başladığınızda sonra rahatsızlık girdikten sonra.
yok önce salça değil.
Yok, salça değilmiş öncesi.
Önce nevresim, çoraptır,
Ha, okey, tamam.
Hı hı.
yazmadır, tokadır ne bulursam köye gidiyor.
Şundan dolayı dedim. Mesela ben alıyor olsam sizden merak ederim. Yani Fatma Hanım ne oldu? Neden alamıyoruz? Neden gelmiyorsunuz?
Heh.
Göremiyoruz diye sorarım. Ya o manada
Evet.
Evet,
Evet.
sordum yani.
evet.
Evet.
Bir arkadaşım dedi bu salçayı nereden aldın, bunu ben alabilir miyim dedi. Üstüne biraz kar koyup verdim arkadaşıma.
Evet.
Baktım güzel. Sonra salça aldım arkadaşıma, dedim ben bir kova almak istiyorum. Bir kova 20 kilo geliyor. 20 kiloyla başladım. İlk önce 3 kiloyu verdim, sonra 20 kilo. Güzel olmaya başladı. O sene 50-60 kilo anca şey yaptım. Hani benim için çok güzel bir gelir oldu. 60 kiloyla çok güzel, seviniyorum.
İnanılmaz bir deneyim olmuştur yani. <laughs>
Bunları böyle ufak tefek satarken ne yapabilirim? Pul biber yanına, toz biber, acı tatlısı da var bunların tabii. Sonra Denizli Kadınlardan Duygu Hanım'la tanıştım ve orada patladım.
Ben şimdi burada araya gireceğim. Ya siz evde salça yapıyor musunuz Duygu Hanım?
Kayınvalidem yapıyor sağ olsun.
Kayınvalideniz yapıyor. Ama bunu hiç satayım diye hiç düşünmediniz.
Evet.
Aklınıza gelmedi değil mi?
Yok, düşünmedim.
Ya bu burada Fatma Hanım ben çok o konuda takdir ediyorum.
Evet.
Ya hepimiz yapıyoruz. Yani dedim ya, annelerimiz yapıyor, eşlerimiz yapıyor. Ama bunu yapalım, ticarete dökelim diye. <laughs>
Genellikle hep şöyle de bir şey var zaten biz bayanlarda, ya zaten herkes yapıyor mantığı var. Ama hani Fatma abla onu yapmamış. Hani 3 kiloda başlamış, sonra bir kovada yapmış. Evet, aslında herkes yapıyor ama yapamayan kesim var.
Evet.
Bir o kadar da çok yapamayan kesim var.
Tabii. Çok fazla.
Çok, çok, evet,
Hele büyük şehirlerde daha da fazla. Yani
Evet.
büyük şehirlerde.
kadınlarımız çalışıyorlar çoğu. Bunu yapmaya vakti yok.
Yok, köylerde de öyle.
Kesinlikle.
Köylerde gidiyoruz biz. Köylerde veriyoruz.
Oraya. <laughs> Peki bu Duygu Hanım'la tanışmanız nasıl oldu?
<laughs> Köylerde. Grup sayesinde Denizli Kadınlar,
Facebook'tan mı tanıştınız?
Evet.
Evet.
Facebook grubundan.
Facebook'tan Denizli Kadınlar grubunda tanıştım. Sonra kendisini ziyaret ettim. Böyle geldi, Allah razı olsun, reklam çekti. Baktık daha da çok. Grupta gördük sizi, salçanızı çok beğeniyorlar.
Evet.
Daha çok övgüler geldi. Ben de alabilir miyim? Sizi grupta gördük. Canlı yayın yaptığımızda Duygu Hanım'la özellikle o zaman daha çok satışım oluyor. <laughs> Duygu Hanım aldıysa garantidir diyorlar.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bugünlere gelmemin...
Duygu Hanım komisyon faturası kesmedi değil mi size?
<laughs> Ay
<laughs>
Yok. Şimdi Fatma ablam o kadar çok böyle basit anlatıyor ki aslında bizim grubumuz 5 yıllık bir grup.
be.
Tabii bir yılı işte daha önce de görüşmüştük ki hani beni tanıma durumum oldu.
Ha, daha önce 6-7 yıldır satışım benim.
Hani işte Duygu kimdir, nedir, ne
Evet.
Evet.
değildir durumları olduğu için.
İster istemez sosyal medyada güven problemi oluyor
Evet,
Aynen hani
yani yavaş yavaş.
tabii.
ve 3 ya da 4 yıllık bir beraberliğimiz vardı ama şöyle bir şey, biz her etkinlik yaptığımızda Fatma ablam ön plandaydı. Yani hani bu çok basit bir şey olarak anlattı ama mesela bir matine yapardık.
Evet.
Matine öncesinde stand açardık. Derdi ki hemen ben varım. Ne bileyim çekilişler yapardık gruplarda.
Evet.
Hemen derdi ki ürünlerimden ben veriyorum.
Ama o çok önemli. Bakın bu özgüvenle alakalı bir şey.
Evet. Evet.
Yani biz Anadolu kadını hep bastırılmıştır yani erkek tarafından.
Kesinlikle.
Dolayı biz de Duygu Hanım'la bu yola çıkışımızın sebebi buydu zaten.
Evet.
Evet.
Yani sizin cesaretiniz, sizin ışığınız etraftaki kadınlara, yani tanıdığınız en azından kadınlara örnek olsun. Ya bu çok önemli yani
Kesinlikle.
Evet.
cesaretiniz.
Yani hani hiç bir kadın evde oturup da eşim kazanıp gelecek ben yiyeceğim diye değil. Eşim emekli, çalışıyor. Ev kendimizin.
Araba kendimizin. O halde ben duramıyorum. Bu sene ne yapabilirim diye düşünüyorum. Seneye ne yapabilirim? Salça yazın çok kuvvetli gidiyor. Benim mesela Duygu Hanım dedim bu sene şu kadar 600 kilo sattım, çok mutluyum.
Evet.
Ben yıldan yıla tonlara başladım artık.
Maşallah.
Ha.
Ne, ton derken nerelere gitti bu iş?
Ton.
<laughs>
<laughs> Hani açıklamam gerekirse 4-5 ton falan salça
Maşallah.
Ne güzel.
tüketimim oluyor yılda. Geri ürünlerimi saymıyorum. Toptan baharatçılara, pul biber, toz biber baharatçılara toptan veriyorum, çuvallarla veriyorum onu.
Bravo.
Evet, onun için
Bravo. Peki bu şeye başladı mı yani? Türkiye geneline başladı mı?
evet, kargoyla onları da gönderiyorum Türkiye. Devamlı müşterilerim var. İstanbul, Ankara, Eskişehir, Bursa, İzmir, Burdur kargoyla gönderiyorum.
Anladım. Kargo ile gönderiyorsunuz. Size nasıl ulaşıyorlar?
İnternetten, telefondan, sosyal
Sosyal medya.
Sosyal medyada.
Sosyal medya.
medyadan bize ulaşıyorlar, arıyorlar. Fatma Güney sizin şeyinizi çok, ürünlerinizin kaliteli olduğunu duyduk. Sizi aradık. Dedim ben kendi yemediğim bir ürünü başkasına yedirmem, satmam. Ben kendim yiyorum.
En önemlisi de bu.
Evet.
Torunlarım var 10 aylık, 7 yaşında, onları yediriyorum. Salça satmaya biz ailecek gidiyoruz. <laughs> 10 aylık torun, 7 yaşında hepimiz gidiyoruz. Ekmek ellerinde, gittiği yerde sürer yerler yani.
Ne güzel. Ya
Bakıyorlar siz yiyorsanız biz de alabiliriz. Demek ki kaliteli.
Evet.
Kaliteli olmayan bir şey satmam.
kesinlikle. Az önce siz Fatma Günay dediğinizde böyle bana bir böyle bir markaymış gibi geldi. Hiç böyle o tescil ettirme şeyiniz oldu mu ya da var mı böyle bir girişiminiz?
Evet.
Yok öyle tescil etmek diye bir şey.
Bence tescil ettirin.
Tescil diye şimdi kart vizit tasarımını ben yaptım.
Hı?
Evet.
Orada zaten çok güzel yazıyor. Fatma Güney. Zaten gerek hani arka Fatma Güney gerçekten
Evet.
Evet. Ama şu var.
aslında biz salçacı olarak tanımıyoruz Fatma Güney'i. Fatma Güney direkt
Evet.
Evet.
bize hani o çağrıştırıyor.
Yalnız şu var. Bu isim artık markalaşma günümüzde çok önemli. Biliyorsunuz yani iki kardeş bile aynı yeri açıyorlar. Ayrılıyorlar yarın bugün. Anlaşmazlığa düşüp aynı isim biri öz bilmem ne oluyor.
Evet.
Diğeri de başka bir şey oluyor.
Ay evet.
Yani yarın bugün adınızı kullanmasınlar.
Evet.
O yüzden söyledim. Hani böyle bir şeyiniz olursa tescil ettirin bence. Madem bu kadar.
Olur. Daha ona da bir zaman var. Niye olmasın yani?
Evet.
Yalnız yayından sonra bu olabilir, haberiniz olsun söyleyeyim ben. <laughs>
İnşallah. İşte bulguru köyde kendim öğütüyorum. Kendim kaynatıyorum, öğütüyorum, getiriyorum.
Evet.
Onu şey ettim. Yazın salça kuvvetli gidiyor ama kışın az az gidiyor. Hani az dediysem gene de şükürler olsun.
<laughs> Sezonu olmamış oluyor.
Ne yapabilirim? Pişi yapayım dedim. Pişi yapıyorum. Zeytinyağı bu yıl başladım. Cennet elmasını kurutalım. Herkes kurutuyor, biz ne yapamayız?
Ben bile
Evet.
Onu kuruttuk.
kuruttum bu yaz balkonda ya hasbelkader kendim.
Kurulara başladık.
Evet.
Çiğ fıstık baktım internette.
Evet.
Gelmedi, yetişmedi çiğ fıstık da Çin'den getirtiyorum. Onu da bayağı tutumu oldu. Hatta bazı arıyorlar, abla senin gelmeni istiyoruz. Fatma Güney abla seni merak ediyoruz müşteriler.
Ne güzel, ne güzel.
Evet, ben de çok mutlu oluyorum bunları duyunca. Fatma Güney abla ne olursun bir kahvemi iç, salça alan kişiler. Abla ne olursun.
Bir kahvemi iç.
Harika.
Sen miydin Fatma Güney? Evet benim. <laughs> Çok memnun olduk biz senin tanıştığımıza böyle.
<laughs> Ne güzel. Bizim de size en ufak katkımız olursa ne mutlu bize. Biz kendi adımıza söylüyorum.
Evet.
Bu arada ben erişteyi görüyorum ama yanında da pişi var burada. Bu sabah pişti geldi değil mi?
Evet. Evet, bu sabah pişirdim.
Ben Duygu Hanım bana dedi ki gönderiyor, bunları da gönderiyor dedi. Bunu kargo yapıyor musunuz?
Yok.
Yok, kargo yapmadım onu.
Ha, şehir
Denizli
Ha, Denizli merkezine
içinde yakında gidiyor yani. Anladım.
merkezdekiler.
şu saatte derler, o saatte yetiştiririm evlerine.
Süper, harika. Peki eriştede şey var, renkler var. Bunlar sebzeli galiba.
Sebzeli, sade. Biri ıspanaklı, pancarlı, sade.
Ispanaklı ve pancarlı. Çok iyi ya.
Evet.
Ben ıspanaklısını gördüm de pancarlısını görmemiştim.
Pancarlı. Ben sadece bu üç çeşidi kullanıyorum. Fazla çeşide girmiyorum. Hani havuçlu falan kabaklı yapıyorlar.
Evet.
Ben onları yapmıyorum. Hani vaktim yok yani benim onları yapacak.
Ya şimdi bu kadar şeyle uğraşırken o
Zaten benim
Artık.
arttırmak zor olur, evet.
kızım Almanya'dan geliyor yazın, ilgilenemiyorum yani yoğunluktan sürekli telefon elimde.
Evet.
O bize kızıyor. Çivril'den arıyorlar. Biz salçasız kaldık Fatma abla yetiş. Dedim ben 100 kilonun altına gelemiyorum. Siz kendi aranızda toplayın bunu, öyle geleyim.
Evet.
Hemen toplarlar. Hiç tanımadığım kişi. Yanıma biner, şuraya şuraya gideceğiz. İlle yemek yiyeceksin.
Ne güzel.
Oraya varırım bir şey.
<laughs>
Yani 100 kilo derken 250 kilo veriyorum.
Maşallah.
Çivril'de desen aynı şeyler öyle.
Ben notumu aldım. Yayından sonra listemi çıkarıp vereceğim size ben de. <laughs>
Çivril'de de öyle. Sağ olsunlar. Otellere veriyorum. Tekstillere veriyorum.
Evet. Şimdi şöyle ben Duygu Hanım'la temas kurduktan sonra olayın boyutu değişti dediniz. Yani orada inanılmaz bir iş yapmış Duygu Hanım. Açıkçası ben de tanışmamız da bizim sosyal medyadan oldu.
Ne güzel.
Benim de bir kızım var 19 yaşında.
Allah bağışlasın.
Ona da hep söylemişimdir yani örnek ol etrafına diye. Dedim ki neden kızlarımıza, kadınlarımıza örnek bir şeyler program yapmıyoruz?
Evet.
Sonra Denizli Kadınlar deyince Duygu Hanım çıktı karşıma.
Ne güzel.
Beraber sonra bir karar verdik böyle bir program yapmaya.
Evet, o benim canım yani.
Duygu Hanım, sizin katacağınız başka bir şeyler var mı?
Şimdi biz olumlu şeylerden konuştuk da aslında olumsuzları da bir konuşsak mı? Çünkü biz bir posta Fatma ablamı çok üzen bir yorum olmuştu. Ve çok hani samimi bir arkadaşıydı.
Öyle mi?
Ha Fatma sen işte salçaya mı başladın? Tarhana mı başladın? Durumun mu kötü diye bir yorum olmuştu mesela.
Evet.
Buradan Fatma ablaya ben söyledim ki abla sakın dikkate alma.
Evet.
Sen çok güzel gidiyorsun. Güzel gittiğin için de bazı kesim tarafından artık ne konur adı?
Meyve veren ağaç taşlanır. Başka bir şey
Evet.
Evet.
denemez yani buna.
Yani hani aynen öyle.
<laughs>
Arka planda da biz destek oluyoruz birbirimize.
Evet.
Tabii ki.
Sağ olsun, Allah razı olsun yani.
Olumsuz düşünceleri arka plana atıp bak olumlu düşünce yap. İşte bunu böyle söyledikten sonra arkadaş da salça yapmaya başladı ve satmaya başladı.
Evet. Ya şimdi zaten evet öyledir zaten.
Evet.
Mental olarak siz güçlüyseniz eğer o yaptı ben niye yapmıyorum diyorlar.
Aynen.
Özellikle bizim bu bölgede bu çok var.
Evet.
Onu ben görüyorum. Bir de şu var. Geçen gün biz Hasan Bey'le de konuştuk onu. Hani Cüneyt Özdemir'in videosu vardı. Türkiye'de insanlar hangi işin nasıl olmayacağını anlatır size.
Nasıl yapabileceğiniz destek olun diye anlatmaz yani.
Evet, evet.
Köstek olmak için her şeyi yapar.
Yapar. Aynen yapıyorlar yani.
Hatta çok böyle bir şey vardır. Ben bunu bütün arkadaşlarıma paylaşırım. Bir Türk iki Japon'a, iki Japon dört Türk'e bedeldir diye bir söz var.
Ha.
Yani bizim Türklerde birisi böyle birazcık bir şey yapmaya başladığında, sıyrılmaya başladığında diğeri paçasından aşağı çeker onu.
<laughs> Aynen.
Nereye gidiyorsun diye.
Aynen.
O yüzden siz büyük bir örnek olmuşsunuz.
Evet.
Ben diğer bütün kadınlarımıza da söylüyorum bunu.
Evet.
Yani bütün genç kızlarımıza, hatta bütün gençlere ve geleceğe söylüyorum. Sakın kimse birbirinden kendi bildikleri haricinde mutlaka dinleyecekler ama dinleyip kendi kararlarını kendi versinler. Yani cesaret ve sizin yaptığınız o özgüven inanılmaz bir şey.
Kesinlikle. Evet.
O konuda haklısınız. Yani o hakikaten sosyal medyada özür dilerim ama bir tweet atıyorsunuz ya da ne bileyim bir paylaşım yapıyorsunuz. 10 tane iyi geliyorsa arada 2 tane mutlaka çürük çıkıyor.
Kesinlikle. Evet.
Evet, aynen. Oluyor öyle şeyler. Ben de onlara ters cevap vermiyorum. Gayet olumlu cevap veriyorum. Kendiniz bilirsiniz, siz bilirsiniz.
Zaten görüyoruz. Artı biraz önce konuştuğumuzda ne dedi? Direksiyon dersi almaya başladım dedi.
Evet.
Aa, evet evet onu da duydum.
Direksiyon dersi alıyorum.
Yani
Tek dersim kaldı inşallah.
<laughs> hani her zaman bir tık ben ne yapabilirim?
Ondan sonra arabamı kendim kullanıp şey edeceğim.
Ben daha ne
Evet.
Evet.
yapabilirim? Ürünümü daha nasıl artırabilirim diye düşünüyor.
Onu düşünüyorum. Evet. Duygu Hanım haklısın.
Yakında Fatma Hanım'ın tırları kapınıza dayanırsa hiç şaşırmayın.
Evet, şey düşünüyorum yani büyük arabayı büyütmeyi düşünüyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Çünkü almıyor arabam ürünlerimi.
Evet.
Ne güzel, ne güzel.
O yüzden Denizli'nin her sokağına giriyoruz. Girmediğimiz sokak yok artık.
Süper.
Evet.
Peki toparlamak gerekirse son söyleyeceğiniz bir şey var mı Duygu Hanım?
Yok benim. Fatma ablaya ben bırakıyorum, size bırakıyorum.
Toparlamanız gerekirse yani sizin gibi kadınlara ya da evinde oturan kadınlara, genç kızlarımıza hani bir şey yapamıyorum ben, bir şey yapamıyorum, elimden bir şey gelmiyor diyen gençlere veya kadınlarımıza bir şey söylemek istiyor musunuz?
Herkesin eli ayağı tutuyorsa, gözü görüyorsa her şey yapabilir. Her şey yapabilir yani. En azından küçük bir şey yapsa da yani atıyorum evde pilav yapamıyor mu? Onu yapamayanlar var. İnternette ben pilav yapıyorum dese bile bir tabak pilavı bugün 20 lirayı verse o 20 lira ona 2 trilyona getirir. <laughs> Yani getirir.
İsterse getirir, evet.
İsterse her şey yapabilir. Yapamayacak Türk kadının başaramayacak hiçbir şey yoktur bence. Ben bugün bunları yapıyorsam bu yaşımda ben daha ilerletmeyi düşünüyorum. Yani daha da geliştirmeyi düşünüyorum.
Bu kadar geldikten sonra evet.
Onun için ben yapıyorsam herkes yapar.
Evet, süper.
Ve artı iki torun bakıyor.
Yani torun da
Ha maşallah,
Yani
bakıyorum ben.
maşallah, maşallah.
Torun da bakıyorum.
Ya onlar da sizden görüp örnek alıyordu siz artık.
Bunlar da yani evet
Onlar erken girişimci oluyorlar.
kızı da sağ olsun çok yardımcı oluyor.
destekliyor. Evet, kızım
Ailesi de çok yardımcı oluyor.
Mutlaka.
Hani şöyle bir şey diyebilirdi Fatma abla.
yardımcı oluyor.
Benim çevrem yok, ben kime satacağım diyebilirdi ama onu yapmadı. Çünkü hani sosyal medyayı gördü, buldu, nasıl olacağını gördükten sonra şu an çok da güzel müşteri potansiyelini yakaladı.
Evet. Alışıyorsun. Yani müşterilerim benim arkadaşım gibi, dostum gibi hep beni görmek ister. Hiç tanımadığım kişi bugün benim 2 yıldır falan salçamı satıveriyor evinde.
Ya.
Yani tonlarca da satılıyor onun evinde.
<laughs>
Tarhanayı mesela en basitinden bazı bayanlar ay bunu kurutup da değmenden geçirip gelelim. Bana da çok diyen oldu. Niye uğraşıyorsun? Git değmenden geçir. Bir kere geçirdim yetiştiremediğim için ben yiyemedim. Toz oluyor, beyazlıyor çünkü değmende.
Evet.
Yiyemedim şey başkasına veremem. Onu da tarhana yapamayanlara hediye ettim zaten. İliştirden, elinden övezliye övezliye böyle.
Evet bilirim. O
Ha,
Emek, emek.
zor iştir o iş. <laughs> Evet.
öyle emek emek.
<laughs> Evet.
Yani tarhanayı falan öyle yapıyorum. Tarhanayı katacağım.
Emek kokuyor.
Bu patlak biber, çürük domates öyle değil. Albenisi olacak. Pazara gittiğimde o biberin, domates albenisi olacak.
Kesinlikle.
Ben ne kadar kattım bile bilmem. Çuvalları doldururum. Öyle getiririm.
Ne güzel. Zaten bu kadar lezzetli, güzel, doğa, sağlıklı olmasa bu kadar iş bu kadar büyümez gelmez
Tarhananın içine. Evet. Yani sütünü bile
Aynen, aynen,
buralara yani.
köyden getirtirim.
aynen.
Yoğurdu kendim yaparım. Tarhananın içine koydum yoğurtları.
Harika.
Kaymaklı bol. Yani tarhanam zor yetişiyor zaten.
Aynen çok zor. Yapımı da çok zor. <laughs> Ben evde de yapılıyor. Bizim annelerimiz falan yapıyor da çok zor yemek yani.
Çok zor <laughs> yani.
Evet.
Onun için herkese tavsiye ederim.
Evet, çok teşekkürler. Ben yani iyi ki geldiniz. İyi ki sizi tanıdık. Elinize emeğinize sağlık.
Ben de çok memnun oldum.
İyi ki sizi konuk ettik. İlk konuğumuz olmanın bir de ayrı bir durumu var.
Ay çok şanslıyım o zaman.
<laughs> Duygu Hanım sağ olsun o konuda araştırma yaptı, sizi de önerdi.
<laughs> Can. Evet.
Biz de yani bütün kadınlarımız birbirinden değerli bizim için.
Çok teşekkür ederim.
Onun için zaten programı yapıyoruz.
Evet, evet, tabii.
Ben bir kez daha teşekkür ederim.
Evet.
İyi ki geldi, iyi ki varsınız.
Hayırlı olsun programınız.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Ben size çok teşekkür
Teşekkür ederiz.
Siz de etiketler paylaşırsanız <laughs> çok seviniriz.
ediyorum. Siz de çok teşekkür ederim.
Evet.
Tabii ki, tabii ki yani paylaşmaz mıyım hiç?
Duygu Hanım,
Duygu Hanımcığım
Ayaklarına sağlık
<laughs>
benim.
ablacığım. Yalnız bırakmadığın için çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ay bırakmam. Her zaman yanındayım. Sen benim yanımda nasılsan ben de senin yanında öyleyim.
Sağ ol. Teşekkürler. <laughs> Evet.
Ben teşekkür ederim canım.
çok teşekkür ederiz. Yeni bir fark yaratan kadınlarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tamam. <laughs>